İslamiyet güneş gibidir, üflemekle sönmez. Gündüz gibidir, göz yummakta gece olmaz. Gözünü kapayan yalnız kendine gece yap gece yapar.
Sivrisineğin gözünü halk eden güneşi dahi o halk etmiştir.
Pirenin midesini de tanzim eden Manzume-i Şemsiye'yi de ta- o tanzim etmiştir. Evet, cennet ucuz olmadığı gibi cehennem de lüzumsuz değildir.
Ahirette seni kurtaracak bir eserin olmadığı takdirde fani dünyada bıraktığın eserlere de kıymet verme.
Kur'an kalplere kut ve gıdadır, ruhlara şifadır. Adavet etmek istersen kalbindeki adavete adavet et, onun refine çalış.
Allah'ın hesabına kainata <clears throat> Allah'ın hesabına kainata
Bakan adam. Bakan adam.
Allah'ın hesabına kainata bakan adam hayrına müşahede ederse ilimdir.
Müşahede.
İman hem nurdur hem kuvvettir. Evet, hakiki imanı elde eden adam kainata meydan okuyabilir.
Biz muhabbet fedaileriyiz. Husumete vaktimiz yoktur.
Kabrin arkası için çalışınız. Hakiki saadet ve lezzet ondandır.
Dost istersen Allah yeter. Evet, o dost ise her şey dosttur. Yaren istersen Kur'an yeter. Evet, ondaki enbiya ve melaike ile hayalen görüşür ve vukuat, vukuatı seyredip ünsiyet eder.
Ben istersen kanaat eder, iktisat Ben istersen kanaat eder, evet kanaat isteyen iktisat eder, iktisat eden bereket bulur.
Düşman istersen nefis yeter. Evet, kendini beğenen belayı bulur. Belayı bulur, zahmete düşer. Kendini beğenmeyen safayı bulur, rahmete gider. Nasihat, nas, nasihat istersen ölüm yeter. Evet, ölümü düşünen, düşünen bu, bu dünyadan kurtulur ve ahiretine ciddi çalışır.
Elbette en bahtiyar olur ki dünya için ahireti unutmaz, ahiret için de dünyayı feda etmez.
Hayat ebediyeti için hayatı dünyeviye için bozmasın, malayani şeyler ömrünü telef etmesin.
Misafir kendini telakki etsin, misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket etsin, selametle kabir kapısını açıp saadet-i ebediyeye gitsin.